Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler diyelim arkadaşlar. Çünkü sabaha geçtik, öğlene geldik. Yaklaştı. Şöyle biraz bir şeyler aldım. Videoyu bu şekilde başlatmak istedim. Bugün menümüzde de balık var arkadaşlar. Balık pişireceğim. Gökhan Gil gelmedi bugün. Orada evde yaptıkları kişiler, ev sahipleri diyelim. Onlar vereceklermiş bugün yemeklerini. O yüzden aradı. Yemek pişirmedi. Nohut ıslattıydım. Biraz da et çıkardım akşamdan. Bugün yahni yapacaktım arkadaşlar. Gökhan arayınca o da o şekilde kalmış oldu. Ben de az bir şey. Babam yahniyi sevmez. Ben de ne yaptım? Balık çıkardım. Yazınki tuttuğu balıkları. Şu şekilde bardak aldım arkadaşlar bugün. Kayfe bardağı. Rengi çok hoşuma gitti. Gül kurusu. 6 tane bundan aldım. Tanesi 50 TL'ymiş arkadaşlar. 6 tane alınca 40 TL'ye düşürdüler. Bu şekilde 6 tane kayfe bardağı aldım ama çok hafif. O yüzden aldım. Ağırları da vardı arkadaşlar. Ağırlarını almadım. Bir de zaten içine kayfe girdi mi iyice ağırlaşır. Su bardağıyla içiyorlardı. Bundan içsinler artık. Bu şekilde bunu aldım. Bir de ne aldım? Şunu da 90 TL'ymiş zaten fiyatı burada yazıyor. Bir de bunu aldım arkadaşlar. Kek, börek bir şeyler yaptım mı? Kaldığı zaman ağzı kapaklı olmadığı için üstü kuruma yapıyor. O yüzden ben de bunu aldım. Bu da çok güzel arkadaşlar. Şu şekilde şöyle. Şu altı çok güzel zemini. Biraz ağır. Şu da şu şekilde kapağı arkadaşlar. Evet. Bugün bunları aldım. Toplamda 340 TL verdim geldim. Balığımız da burada. Şu şekilde şöyle suya ıslattım arkadaşlar. Saat zaten 3-4 gibi biz yemeğimizi yerik. O zamana kadar da balıklarımız erir. Zaten bayağı da çözülmeye başlamış. Bakın şu şekilde. Daha buralar çözülmemiş. Evet. Recep almaya gideceğim arkadaşlar birazdan. Saat bugün 12'de çıkacaklarmış. 12-15 geçe burada olan dedi öğretmen. Şu şekilde şöyle göstereyim. Saat 12'ye 10 var. 10 dakika sonra çıkacağım arkadaşlar. Bu da babamın gençliği. Şöyle göstermişken sizlere de söyleyeyim. Evimizde zaten bu şekilde dün temizledim biliyorsunuz. Her tarafımız tertemiz. Bugün de yine üstünden bir geçtim. Kovalarımızı doldurdum arkadaşlar. 4 tane kova doldurdum. 2 tane de kömür kovası doldurdum. Aşağı da temizlenecek. Babam burada kendine iş çıkardı yine. Geçen kapıyla uğraştı, yapamadı. Kapıyı yine çıkarmış gördüğünüz gibi. Çıta getirdiydi dün Gökhan'ın oradan.
Ne la?
Öyle çekiyorum. <laughs> Ne verdin, yapabildin mi?
Sökemedim ki.
Yine mi sökemedin? Şarjlıyla da mı sökemedin?
Şeylerin uçları inmiş. Tek gelmiyor. Yeri böyle takmış o gün.
Sen şimdi nasıl o kapıyı boşa yapıp çıkarıyorsun? Geri takamayacak. Bak da gör.
Kime?
Bak da gör.
Gör bakalım.
<laughs> Geçen bir çıkardı, ipi uğraştık takamadıydık arkadaşlar da bugün bir daha uğraşıyor. Bir buralar battı. Buraları da öyle bir temizlerim, silerim. Ondan sonra işimize bakarız. Şurada çamaşırları astım. Şu yastık. Şurada çamaşırlarımızı astım arkadaşlar. Yastık kılıfları, şöyle çekyatın kenarları. Birkaç kıyafet falan vardı. Şu şekilde şunları da elimde yıkadım Gülizar'ın. Makineye atmadım bunları. Paspasımızı attım. Kapımızın önündeki. O şekilde şimdi bir daha attım makineye. O da çalışıyor. O şekilde temizliğimizi de yapıyor. Şöyle aşağıya ineyim arkadaşlar. Bahçemizin son halini de sizlere göstereyim. Havuz neyim yaptıydık. Onları görmediniz. Çünkü çok soğukta yaptık onları. Duramadık evde de. Bir an önce yapalım da bitsin diye. Soğukta da bir yandan da video çekmek istemedim. Bir an önce hani bitirip kaçtık, öyle söyleyeyim. Şöyle bakarsanız bu şekilde. Amcam bir falan soruyorlar nasıl oldu diye. Onlar da izlerler. Buralar yine dağıldı. Düzenlenecek. Tahtalar hep gidiyor geliyor dirkene. Şuradaki komple 5 onlar tahtalar hep gitti. Şimdi hep çatıya vurmuş, kalıba vurmuş Gökhan. Onlar gitti arkadaşlar. Anca bir ay sonra falan gelirse gelir, gelmezse bilmiyorum artık Gökhan ne zaman sökerse. Burasını bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şurayı üçgen bir şekilde yaptık. Düzledik. Oradan gittik. Buraya iki tane dal atacak. Elma dalını aldık. Asmalarını aradan söktük. Buraya getirdik. Babam iyi elma diye ona kıyamadı. İki tane daha meyve ağacı atacak buraya. Üç tane meyve ağacı olacak burada. Şurayı da bu şekilde ekeceğim. Çeşmemiz de tam ortadaydı arkadaşlar. Şuradaydı havuzlu bir şekilde biliyorsunuz. Şu bahçe artık eski. Eski bahçe. İptal oldu orası. Bir çıtlığımız kaldı. Yeşillik. Onu da söktüm. Orayı da güzelce düzleyeceğim. Burası bitecek. İşte malzeme falan korsa Gökhan şu araya falan malzeme koyabilir. Asmayı da buraya aldık. Şuradaydı asmamız biliyorsunuz. Ufak bir asmaydı. Hem asmayı büyüttük. İnşallah bu sene hem yaprağımız iyi olur hem de üzümümüz iyi olur arkadaşlar. Çünkü o zaman üst üste geliyordu. Az bir şey oluyordu. Buraya da bu şekilde babam, Gökhan, ben üçümüz havuz yaptık. Gökhan kalıp çaktı, ondan yaptı. Hani pirketini yapmayalım dedi. Bu şekilde havuzumuzu yaptık. Suyunu da naneye verdirdim arkadaşlar. Hem nane sulanmış olur. Daha iyi olur. Daha iyi verimli olur. Buraya da bu şekilde babamla beraber beton attık. Hani burada bir şey yıkadığım zaman direktman şuraya koyup daha güzel olur. Ne olursa olsun hani yeşillik yıkanır. Eşya yıkanır. Havuzumuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Şöyle sulayalım isterseniz betonumuzu.
Buraları ne yaptıysak hep annemin adı geçti arkadaşlar. Zaten içimizden çıkmıyor da. Bugün de ayın 26'sı. Bugün tam anneme 7 ay oldu arkadaşlar vefat edeli. Geçen günler belirsiz çabucak geçiyor ama acısı çıkmıyor tabii ki. Aynısı aynı günkü gibi kalmıyor acısı ama yine de her zaman içimizde, her gün anıyor annemi. O şekilde buraları yaparken de bir yandan iyi oldu diyor, bir yandan üzülüyor. Keşke annem de olsaydı da görseydi buraları. O severdi böyle temiz işleri. Ama işte maalesef. Annem olsaydı diyorum belki de yine göremeyecekti. Çünkü o zaman ben buraya gelmemiş olacaktım yine. Annemin babam olduğu için de ne olacaktı? O şekilde idare edeceklerdi. Ha biz gelince ister istemez buranın nüfusu çoğaldı. Bu şekilde de böyle bir şeyler yapmaya çalıştık işte. Ama annem de çok söylüyordu arkadaşlar. Bahçe artık eskidi. Hiçbir şey olmuyor bahçede. Hani yeni bir toprak getirelim diyorlardı da. Bu sene niyetleri vardı. Yeni bir toprak getireceklerdi. Ama bu şu yanına mı getirirlerdi artık yoksa şu yanına mı getirirlerdi orasını tabii ki bilmiyorum. Bu şekilde yaptık. Şöyle betonumuzu da suladım. Bakın direktman hep altını gözeneğini açtım arkadaşlar. Bu şekilde suyu da naneye gidiyor. Hiç olmazsa nanemiz de sulanmış oluyor. Şuraya da sarımsak ektim. Bu kadar sarımsak bize yeter. Zaten şurayı bahçe yapacağım. Burayı ekeceğim. Şu şekilde şöyle. Babam suluyor arada bir burayı. Olursa bu kadar sarımsak bize yeter arkadaşlar. Neyse ben şimdi Recep'i almaya gidiyorum. Recep'i alıp geldikten sonra yemeğimizi pişirirken tekrardan videomuzu açarım.
Tamam buradayım ben.
Arkadaşlar ne yaptım? Ekmek suladım 2 tane. Onu dülledik. Şöyle bir de yeşilliğimizi görüyorsunuz bileğen. Gökhan'ın nasıl anlatayım? Kuzenimden diyelim. Kuzenimin eşinden. Şu şekilde şöyle bakın marul, tere, yeşil soğan, pırasa, çıtlık bu şekilde yeşilliğimizi doldurdum geldim arkadaşlar. Onlar da varmış sağ olsun o da verdi. İki gündür canım ne istiyor biliyor musunuz? Yufkayla yeşillik istiyor. Biz pek yerik arkadaşlar. Yufkaya yeşilliği sürerik. Balıklarımız da çözülmüş. Şimdi balıklarımızı ne yapacağım? Ortadan güzelce bölüm. Hemen fırına sürelim. O zaman niye bölmemişsin bilmiyorum. Bölmeden atmışsın. Teyzemgile gittim geldim derdi arkadaşlar. Teyzem geldi. Sağ olsun balkabağı ekmiş bana. Yazın diyordu zaten sana balkabağı ektim. Olursa gel de götür diye. O da bayağı 5-6 tane olmuş. Almanya'dan teyzem geldi. Onlar var. Bir ikisi onlara koymuş. 3 tanesini de bana koymuş arkadaşlar.
O şekilde ben de onu aldım geldim. Gel dedi götürdü balkabağını dedi. O yüzden gelmiş buraya bugün. Bunları temizledim. Hiç yıkamadan da gittim. Bunun içleri daha buz. Hemen bir parçalayayım. Fırına atalım. Babam da acıkmıştır. Daha yeni geldim eve arkadaşlar. Diyorum ya yeşillik aldım. Gittim yeşillik istedim geldim. Yeşillik aldım. Ondan sonra o sırada da tam halam geldi işte teyzem. Bu sefer de oraya gittim. Orada da bir kahve içtim. Oradan da geri. Annem. Recep gel annem. Şu şekilde balıklarımızı koydum arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Göremiyorsunuz. Vallahi bunlar da tuzladım mı tuzlamadım mı hiçbir bilgim yok. O yüzden az bir şey yine tuz atacağım üstlerine. Bu pişerken de yeşilliğimizi yıkayayım. Biraz da şöyle yağ dökeceğim. Altına da yağlı kağıt serdim arkadaşlar. Tamam. Balığımız hazır. Bunu hemen fırına atıyorum.
Şimdi neye geçtim arkadaşlar? Böreğe geçtim. Yeşilliğimizi yıkadım. Balığımız da pişiyor. Şöyle yufka almıştım. Hemen onunla da bir börek yapalım. Geçenki benim aldığım yufka daha iyiydi. Bu biraz sert arkadaşlar. BİM'den aldıydım ben. Bunu marketten aldım. Gerçi marketten nereden? Şok'tan aldık. Bu sert yufka. Diğeri sanki hiç pişmemiş gibi oluyor arkadaşlar. O daha iyi. Bu ikişermiş. O üçer oluyordu. Bakalım bakalım bunu da yapıp gelince yesinler. Biz de yerik çayla beraber. Açamadım bir türlü, yapışmış birbirine. Şurada makasım vardı. Nerede makas? Neyse bakalım, makas yok. O zaman şu şekilde şöyle hemen keselim. Evet. Biraz yağ sürüyorum arkadaşlar iç kısmını. Yağı sürdükten sonra biraz da peynir. Şöyle peynir ekliyorum.
Ondan sonra yufkamızı güzelce şöyle sarıyorum. Ama bu yufka çok sert. Nasıl olur böreği bilmem. Kopuyor. Sonra da etrafında yuvarlama yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde şöyle böreğimiz oluyor. Şu şekilde arkadaşlar da yufka pek taze değilmiş galiba. Her tarafı yırtılmış. Şöyle yağı sürüyorum. Ondan sonra şu şekilde şöyle peynirimizi hafiften atıyorum arkadaşlar. Da şöyle saracağım ama maalesef pek de sarılmıyor. Diyorum ya, yufkamız biraz sert olduğundan mı artık neyden bilmiyorum. Sonra şöyle etrafında döndürüp tepsimize koyuyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Şuraya da sos yaptım. İçine ne koydum? Yoğurt, yumurta, bir de soda suyu. Arkadaşlar şu şekilde yaptım böreklerimi. Tabii ki dediğim gibi pek şey olmadı da yumuşak olmadığından. Şundan şimdi yumuşatacağım zaten, bir şey olmaz. Şöyle sosumuzu üzerine döküyorum arkadaşlar. Yumurta sarısı falan sürmüyorum. Sadece bu sosu döküyorum üzerine. Çok güzel oluyor. Hem daha da güzel oluyor hem de yumuşacık oluyor böyle. Geçen yaptım, hemen yediler çayla. Bu şekilde. Dediğim gibi yoğurt, yumurta ve soda suyu var arkadaşlar. İçinde katarsanız süt de az bir şey katabilirsiniz. Bu çok böyle yumuşak yapıyor poğaçayı. Poğaça nereden çıktı böreği arkadaşlar. Çok güzel oluyor. İsterseniz yufkasını kendiniz de açabilirsiniz tabii ki. Recep biraz sessiz olur musun?
Bana yaptın mı yine?
Yaptım annem, fırında. Pişiyor şu anda. Tamam mı? Birazdan pişer.
İnşallah şey yapmamışsındır mantar.
Mantar değil annem. Balık pişiriyorum sana. Sen balığı seviyorsun ya. Bak bir de börek yapıyorum.
Mantar kokuyor ama.
Mantar değil o.
Ne o?
Börek.
İçinde ne diyor?
İçinde yoğurt, süt, yumurta. Hı. Tamam.
Anne azıcık da bundan bana bıraksaydın bari ben.
O çiğ çiğ yenmez anneciğim. Şu şekilde de arkadaşlar ne yapıyorum?
<laughs>
Şöyle üzerlerine az bir şey şu şekilde yağ bırakıyorum. Ara kısımlarına, şöyle göbek kısımlarına yağı bu şekilde bırakıyorum arkadaşlar. Ki pişerken zaten eriyor. Güzel bir tat veriyor. İsterseniz tereyağı kullanabilirsiniz. Şu anda tereyağlar buzlukta olduğu için çıkarmadım. Böreğimiz bu şekilde hazır arkadaşlar. Balığımız çıktıktan sonra bunu hemen fırına süreceğim. Arkadaşlar balığımız pişti. Şu şekilde şöyle sizlere göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Üzerine şöyle sonradan birazcık pul biber ekledim arkadaşlar. Çok da güzel pişmiş. Şurada şöyle turşumuz var. Domates, salatalık, biber. Hemen şu böreğimizi bir atayım. Evet. Böreğimiz de fırınımız sıcakken o da güzelce pişsin. Evet. Şimdi soframıza oturacak arkadaşlar. Yeşilliğimiz var. Yufka. Yemeklerimiz bu şekilde hazır arkadaşlar. Şu şekilde limonumuzu koydum.
Oo.
Turpumuzu koydum.
Vallahi.
Turşumuzu koydum.
Oo, vallahi.
Ve gördüğünüz gibi balığımız, yeşilliğimiz de içeride.
Bolu. Anne çikolata nerede anne?
Börek de orada pişiyor.
Çikolata da istemiştim ben.
Çikolata mı yiyeceğini oğlum hiç bulamadım da.
Çikolata da yap. Çikolata da gönder yanına bana.
İyi al o zaman. Al.
Teslim ol.
Tamam al.
Teslim ol çabuk. Anne çabuk.
Hadi gidiyor, hadi koş büyük babana acıktı annem hadi.
Metin abi de öyle açılmaz bari.
Baba yufka mı yiyeceksin, somun ekmek mi getirim?
Açtım açtım dur açtım açtım.
İyi. Somun ekmek mi getirim, yufka mı yiyeceksin?
Ne olsa gider ya. Yok yok. Bunlar ben açtım işte sonra.
Hadi.
İşte aşağı bak bak. Şöyle ettin açılır bu.
Sana ne getirmiyor ha? Baba onu bana ver. Dur. Ver onu bana. Bu sert biraz. Al. Sen şunu. Sana yufka mı verim? Sana yufka mı verim?
Aç aç.
Somun mu getirim?
Tamam.
Yemez daha somunun arası bir şey yemez ola.
Balık yesin diyor.
Yufta.
Ne yiyeceksin oğlum?
Yufta. Yufta.
Yufka mı yiyeceksin? Oradan al o zaman büyük babayın oradan.
Oh my god.
Baba bu çıtlıkların koku olmuyormuş biliyor musun?
Hı?
Bu çıtlığın koku olmuyormuş şunun.
Niye?
Sadece yaprağı oluyormuş, yaprağı yeniyormuş. Leyla yengem dedi. Bunların dedi kokları olmaz dedi. Olmuyormuş dedi.
Kim getirdi?
Leyla yengem söyledi. Özgür nene vermişmiş. Rahmetli Özgür nene var ya, o ekermiş, o vermişmiş. Tohumunu. Bizim değil yani, oradan getirdik. Sen de iyice şurada yemek varken şey mi yemiyorsun? Ne mi Recep?
Meyve suyu ver.
Al.
Balık ver.
Hı? Balık mı vereyim? Dur ben sadece temizleyeyim. Ye.
Tamam temizle ver. İnşallah sıcak değildir.
Hı?
İnşallah sıcak değildir.
Balık mı?
Hı hı.
Balık pek sıcak değildir de.
Dur la. Ne?
Bismillah.
İyi. Bunu onu kavuralım.
Lambayı aç hele.
Duydun mu Ali?
Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Böreğimiz de öyle pişmiş. Göstereyim sizlere bakın. Altı üstü güzelce kızarmış. Fırında tepside göstereceğim, unuttum.
İyi sağ ol.
Çayımızı da demledik. Bu şekilde soframızı böreklerimizi koyduk. Çayımızı içecek. Gökhan de işten geldiler. Babam orada oturuyor. Hadi kızım çeyirdek getir de çiğ çeyirdek sürelim. Fırına çeyirdek sürecek arkadaşlar. Sobamızı da yaktık.
Yemeği yiyeyim mi diyorum.
Videomuzu da artık kapatıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.
Tadına bir bak.